Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir, yani böyle gizli bir yer yapacağım. Yani o yaptığımız yeraltı evi gizli, fazla gizli olmadı, gözüküyor yukarıdan. Şöyle bir giriş yapmıştım en son videomuzda, Minecraft en son videomuzda. İşte buradan su olmadığında çıkıyorduk. Bak mesela su yok, oradan çıkmıyoruz, buradan çıkıyoruz. Ben bir Nether'a, ben bir yeşillendirme bir şeysi yapmıştım yani yeşillendirdim birazcık, çok azıcık. Onu da göstereceğim. Evet, arazimiz oldu. Şimdi oluştu. Şuraya bir yeşillendirme taktik maktik yapmıştım. Şimdi üstünü göstereceğim. Üstü bam, şöyle şuradan moblar giremiyor ama üstlerden girebiliyorlar. Onları hallederim ben. Şöyle küçük bir kulübemiz var. Şu magma küpleri var ya. Bak ağacı şey yaptım. Arılar nereden geliyor dedim. Bunun içinde varmış. Vay anasını. Şansa bak dedim. Yani güzel oldu diye düşünüyorum. Az bir vaktimi aldı. Sıkıntı yok o yüzden. Şuralara neden en çubuğu koydum bilmiyorum. Kötü gözükmüyor. Olsun. Şimdi tekrar eve gidelim. Güzel bir yer ayarladım. Oraya bu sefer güzel olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şimdi lan niye buradan çıktık ak? Ve ne değişik şey. Nereden girdik, nereden çıktık? İşte bakın buraya güzel bir şey yapmaya çalışacağım.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa, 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 passa.
Kazandık. Köyün kahramanı. Burası bizim köyümüz çünkü. Şöyle bir bayağı kazdım. O kadar çok kazdım ki karanlıktan mob doğuyordu. Golem falan koydum bir tane. Niye kılıçla kırmaya çalışıyorsun? Golem koydum. Şöyle bayağı kazdım da ikinci bölümde gelir artık. Yani sıkıcı olduysa özür diliyorum. Zaten hastayım. Yani hasta gibi gözükmüyorum ama burnum akıyor. Evet. Grip. Minnak grip. Golemciyi buraya kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünlük böyle olsun. Yani kısa olmaz video. Ben ayarlayacağım. Video böyle bu kadar olacak. Bayağı kazdım. O kadar çok kazdım ki. Telefon ısındı. Bayağı ısındı. Baskının zaferi olduk. Köyün kahramanı olduk. Yani hep tarlamı deşti şu baskıncıların bir attan da daha büyük bir şey var ya böyle. Adını fazla bilmiyorum. Hep şey yaptı. Salak ya. Ama iyi yendik. Ne yaptım biliyor musun? Gelen geçene vurdum. Yaratıcı da yendim ya. Gerçek hayatta kalmada yenmemiz imkansız. O kadar geliyorlar ki o kadar çok. Öyle diyeyim. Arkadaşlar videoyu umarım beğenmişsinizdir. Bugünlük bu kadar olsun. Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmadıysanız ise abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.